Gen V'nin dönüşüyle beraber The Boys evreninin biraz daha genişliyor oluşu bir yana yeni sezon fazlasıyla vaatle geliyor. Supe'ların yaklaşan bir savaşa hazırlanması ve Project Odessa gibi konular özellikle The Boys'un beşinci yani final sezonuna da fazlasıyla etki edecektir eminim ki. O yüzden üzerlerine fazlasıyla konuşmak istiyorum.
We'll just have to tune in next week to find out, won't we?
İlk üç bölümün genel olarak iki ana konusu vardı. Karakterlerimizin okula dönüşü, yani tabii ki geçen sezonun olaylarından sonra tekrar klasik konsepte dönüş ve Project Odessa. Karakterlerin ilk sezon finalinden sonra okula dönüşü başlarda halledilirken Odessa ise sezonun ilerleyen kısımlarına ve hatta ana diziye ilerleyebilecek bir konu. O yüzden genel bir bakabiliriz sanırım her şeye. Özellikle Marie üzerine konuşulan konular düşünülünce hepinizin videonun ana konusunda merak ettiğine eminim. O yüzden karşınızda. Öncelikle buradaki her şeyin bu noktada çizgi romanlardan fazlasıyla ayrıldığından bahsedeyim. Başlarda en azından çizgi romanlara bağlantılar minik minik olsa da özellikle God U olayları ve Gen V ile birlikte olaylar çizgi romandan o kadar uzaklaştı ki her şey mümkün. Dizilerde verilen her türlü bilgiyi kullanacağız o yüzden. Yani bu noktada çizgi romanlara bakamayız, diziye bakmak zorundayız. Ayrıca bu noktada Deep ve Starlight gibi karakterlerin de etkileşimi sağ olsun. Gen V'nin artık ana diziye kesinlikle bir eklenti olduğunu söylememe gerek yok sanırım. Artık sadece bir spin-off değil bu. Bu noktada artık The Boys sezon üç buçuk ve dört buçuk gibi çalışıyor. Yani The Boys'u seven herhangi birinin bu videodan sonra hala izlemediyse izlemesinde fayda var.
Hey, yo, Dickless, no, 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 don't use bleach. God.
Hikaye ile başlarsak, Marie'nin ilk sezon finalindeki tutulduğunu gördüğümüz yerden kaçabilmesi ve Chance Perdomo'nun oynadığı Andre'nin ölümü üzerine durumun hikayeye yedirilişi gayet etkili olmuş. Abartmadan yerinde bir şekilde. Bilmeyenler için Chance Perdomo iki bin yirmi dört Mart civarlarında olması lazım sanırım, hayatını kaybetmişti. Ve tabii ki gerçek biri öldüğünde bir dizideki rolü düşündüğüm son şey olur ama tabii ki dizinin yapımcılarının bunu olabildiğince saygılı bir şekilde iletmeyi başardığını söyleyebilirim. Yani ben düşünmem ama onların düşünmesi lazım. Manyetizma güçlerinden gelen ve babasında da olan o rahatsızlığı kullanarak ölümünü açıklamak kötü olmamış. Recast'te bu tarz konularda karşıyım. Sonuçta adam kovulmadı veya bir şey olmadı. Ölüm gibi durumlarda karaktere bu tarz bir çıkış verilmesine daha saygılı buluyorum ve yapmalarına da sevindim. Dizinin ana konusu olan Odessa projesi ise yani o biraz büyük bir olay.
Vought'un Nazi bağlantılarını zaten çok önceden biliyorduk ki buna Thomas yani Godolkin'in de eklenmesi halka büyük oranda olayları tamamlamış oldu aslında. Ve evet, normalde John Godolkin'dir ama dizide anladığım kadarıyla direkt John Godolkin'i tümden çıkarıp Thomas Godolkin'e çevirmişler. Yani çizgi romanda da Thomas Godolkin sanki vardı ama o kadar minik bir hikayeleri var ki direkt isim değiştirilmiş de olabilir. Biraz böyle aslında Stillwell'le Stan Edgar'ın fikirlerinin genel olarak birleştirilip tek bir karaktere uyarlanması gibi. Godolkin'in bir serum deneyini durdurmaya çalışması falan gibi şeyleri görmek karakter için ilginçti. Kendisinin Frederick Vought'un yaptığı ilk mükemmel seruma benzer bir ürün çıkarmaya çalıştığını ve bununla beraber de aslında Odessa'nın ne kadar, hani neden bu kadar önemli olduğunu anlamak zor değil. The Boys'un ilk sezonlarını hatırlamayanlar içinse serumun şu anki hali, yani tabii şeyden bahsetmiyorum. Aa, geçici olan serumdan bahsetmiyorum. Direkt tam normal, hani herkese verilenden bahsediyorum. Biraz daha orijinal serumun kısıtlanmış bir versiyonu. Orijinal serum yetişkinlerde de kolaylıkla kullanılabiliyor ve onların yaşlanma faktörünü durduruyordu. Stormfront ve Soldier Boy gibilerinde bu duruma rastlamıştık. Sonrasında tabii ki ortalıkta yaşlanmayan bir supe sorunu olmaması adına bu faktör kaldırıldı ki bununla da formül yetişkin kullanımında ölümcüle döndü ve bu da bebeklerle yapılan deneylere yol açtı veya en azından çocuklarla. Yani bebekler biraz daha özel bir durum. Odessa'nın amacı ise tam olarak ilk formül olmasa da günümüz serumunu geliştirmek ve yeni nesil bir süper grubunun önünü açmak. Daha güçlü, daha hızlı ve belki de daha etkili. Ve Marie de bu deneylerden, en azından belli bir zaman diliminde yapılmış deneylerden sağ çıkan tek kişi. Cipher tarafından doğumuna dahi yardım edilmiş hatta o zamanlarda. Her ne kadar Cipher farklı bir isim kullansa da. Durumların Cipher tarafında bayağı karışacağı kesin ki ona da değineceğiz. Marie'ye dönersek güç konusunda bayağı iyi yerlere gideceğine eminim. Zaten videonun biraz da ana konusu oydu. Victoria Neuman ile zaten mantıken aynı güce sahipti ve kan bükme yeteneklerini yerine göre ve yeterince kullanmayı öğrenirse her şeyi yapabileceğine inanıyorum. Dizide bu ana kadar birinin kolunu içten patlatabilmek olsun, birinin kalbini neredeyse durdurmak olsun genel olarak gelişiyor ve yeterince pratikle Homelander gibilerini öldürebileceğine eminim. Tabi bu yeterince dediğim pratik ne kadar olur onu bilmiyorum. The Boys'a dahil olursa Homelander'ı o mu durdurur? Kesinlikle hayır, o durdurmamalı. Ama kan bükmesinin en azından bir debuff olabileceğine veya en azından Butcher'ı o parazitten kurtarmaya yardım edebileceğine falan eminim. Yani özellikle bu kan bükmeyle Butcher'ın aslında tümörünü falan belki çıkarabilmesi veya işte Cypher'ın da dediği gibi kanda neyi kontrol ettiğini veya kanı nasıl kontrol ettiğini kendi öğrenebilirse bir Supe'taki Compound V'yi bile kanından söküp birinin güçlerini ondan alabilir. Belki de, belki de. Sadece bir teori.
Ama ileride çıkarsa haklıymışım demeyi çok istiyorum. Videoyu kapatmadan önce değinmek istediğim son konu ise Cypher. Kendisi hakkında hiçbir şey bilmiyoruz. Evet, evet, bu kadar. Fazlasıyla zeki, bir çeşit hızlı iyileşme faktörü var ve zamanında Marie'nin doğumunda da önemli bir rol oynamış. Odessa ile alakalı konularda düşünülürse ana tahminim kendisinin Thomas Godolkin olduğu yönünde. Yani evet, Cypher'a baktığınız zaman bir Charles Xavier parodisine benziyor. O yüzden akıl okuma güçleri de olabilir. Genel olarak farklı bir gücü de olabilir. Ama yani açık bir şekilde bir e, Profesör Xavier'a ben kendisini benzetiyorum. En azından temel mantık olarak, hani okulun lideri falan olarak. O yüzden yani çizgi romandaki versiyonunda John Godolkin olduğunu düşünürsek neden olmasın? İlerleyen bölümlerde Thomas'ı gördüğümüz o flashback'te aslında ölmediği ve deneyden başarılı bir şekilde güçler kazandığını ve bu sayede bunca zamandır yaşlanmadığını ve kendini de bu yüzden öldü gösterip gölgelerden iş yaptığını öğrenirsek çok da şaşırmam ki bayağı da iyi olur. Aktörler çok birbirine benziyor mu? Yani tartışılır ama dediğim gibi bir plot twist yapmaksa amacımız imkansız değil. Vought'ın hayatta olması fazla büyük olurdu. Hani direkt Frederick Vought'ın hayatta olması ve asla gözden kaçamayacak bir şey olurdu. Ama Godolkin o dönem en azından bir nebze daha küçük bir bilimciydi bu olay olduğunda. O yüzden kendini gizlemesi fazlasıyla iyi bir ihtimal. Ayrıca deneyin başarılı olması, Cypher kimliğiyle tanıdığımız bu adamın zamanında Marie'ye yapılan deneylerde de yer almasını ve bunca zaman fazla yaşlanmamasını açıklar. Marie'nin doğumunda gördüğümüz fotoyla günümüz arasında yani yirmi yıl falan olmalı ve adam aynı duruyor. Normalde olsa Cypher'a özel bir video yapardım ama hakkında o kadar az bilgi var ki dizinin kalanı gelmeden veya kendisinin gizli kimliği tam olarak açıklanmadan öyle bir şey yapamayız gibi duruyor. Bir shorts videosunu anca doldurur. Hikaye elementleri dışında da yani dizi hala bildiğimiz gibi Gen V. İyi görünüyor, güzel yan elementler var ve Starlight ve Deep gibi karakterlerin de cameo yapmasıyla The Boys evreninde hissettirme işini çok güzel yapıyor. Kalan bölümler gelince her şeye iyice bakarız. Ama o zamana kadar şimdilik benden bu kadar. Kanala abone olmayı unutmayın ve tabii ki yani beğenmeyi, like atmayı, işte paylaşmayı falan filan. Ve sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın ve unutmayın, seviliyorsunuz.